Herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Keyifli hobiler diliyorum. Bugün 24 Kasım. 24 Kasım'da böyle bir akvaryum ziyareti oluşturmak istedik. Ben eşim ve çocuğumla birlikte uzun zamandır gitmediğimiz akvaryum ziyaretini gerçekleştirmiş bulunduk. Bu İstanbul Akvaryum dünyanın en büyük tematik akvaryumlarından bir tanesi. Küçük böyle vlog tarzında bir video oluşturmak istedim. Hani sayfaya özel olarak da hani sizlerin de görmesini istediğim için bu şekilde bir video oluşturmak istedim. İstanbul Akvaryum hakkında çok kısa bilgi aktaracağım. İstanbul Avrupa yakasında Florya'da yer alan İstanbul Akvaryum yaklaşık olarak 22.000 metrekare gezi alanına sahip. Yani çok büyük diyebilirim. 2011 yılında faaliyete geçmişti, açılmıştı ve Avrupa'nın ve dünyanın şu anda en büyük tematik akvaryum olarak geçiyor. 2011 yılından bu tarihe kadar gerçekten verimliliğini ve ziyaretçilerini kapısını açıyor ve ciddi şekilde de ilgi odağı diyebilirim. Çocuklar olsun, yetişkinler olsun, çünkü tematik olarak birçok alanda çeşitliliğe sahip. Coğrafi rotaya göre de hazırlanmış olduğu için de 17 tema ve Amazon yağmur ormanları dahi bu işleyişi içeriyor. Yani içerisinde Amazon ormanlarını gitmiş gibi hissedeceğiniz yer de mevcut. Zaten videoda da bunu göstermiş olacağım. 1500 türden 17.000 adete yakın balık türü, işte canlı türü söz konusu. Bununla ilgili de tematik gezi rotası oluşturduğumuzda bu balıkları zaten yakından çektim ve bilgilerini de paylaşmaya çalıştım açıkçası. Hani balıkları tek tek bilgisini vermek gerçekten zor. Gidip gördüğünüzde zaten kenarlarda balıkların tüm bilgileri, canlıların tüm bilgileri, hangi coğrafyada yaşadığıyla alakalı birçok bilgiler söz konusu. Bunu da belirtebilirim açıkçası. Şimdi bu tematik gezi rotasını şöyle belirliyorlar. Aslında bu şekilde belirlenmiş ve gayet güzel oluşturulmuş bir işlem. Karadeniz, İstanbul Boğazı, Çanakkale Boğazı, Marmara Denizi, birçok bölgeden aslında canlı türlerine yer verilmiş. Marmara Denizi, Akdeniz, Kızıldeniz, Süveyş Kanalı dahi söz konusu açıkçası, öyle söyleyebilirim. Beni burada en çok etkileyen aslında ilk giriş Marmara, yani İstanbul Boğazı'yla Amazon yağmur ormanları gerçekten çok etkiledi. Küçük zaten gezinti halinde küçük küçük giderek açıklayacağım size de. Hani bu bilgisini de vermiş olacağım.
Bu köpek balığı ve vatoz tünellerinden geçtiğimizde ciddi şekilde de keyif aldığımı söyleyebilirim ki çocukların o harikalar diyarına girmiş şeklinde böyle balıkları ve canlıları gördüğündeki heyecanlarını gerçekten yaşadım. Bu benim ikinci gidişim. Ama çocuk ve eşimle daha önce gitmemiştim, öyle söyleyebilirim. Yalnız çocukların ve yetişkinlerin bu canlıları ilk defa gördüğündeki tebessümleri, heyecanları gerçekten görülmeye değer. Bunu da belirtebilirim. Çocuklara yönelik deniz ekosisteminin eğitim programlarının dahil olması ciddi derecede bir avantaj sağlayan bir süreç açıkçası. Bunu da belirtebilirim. Dokunma alanlarından tutun bazı türlerle temas etme imkanı sunulması gayet mütevazi bir süreç açıkçası. Belgesel gösterimleri de söz konusu. Rehberli turlar da düzenlenebiliyormuş. Bunu da öğrenmiş oldum orada. Artı hani giriş çıkıştaki süreçleri de şöyle belirteyim. Ücretlendirmelerle alakalı da açıklama kısmına belirtirim. Oradan da kontrol edebilirsiniz. 24 Kasım olduğu için öğretmenlere bedava, çocuk ve yetişkinlere de %50 indirimli bir seçenek sunulmuştu burada. Biz de bunu değerlendirmek istedik açıkçası. Biraz yoğunluk vardı tabii ki. Şimdi küçük küçük gezimize devam edeceğiz. Bu arada hani arkadan ben tabii ki konuşuyorum ama sizin görmeniz gereken video kısmındaki görüntüleri de zaten ekrana yansıtmış bulunmaktayım. Şu çok önemli. Birçok kişi evet balık sever, akvaryum sever, artı birçok canlıyı seven kişiler söz konusu, doğru. Ama burada önemli kriter ve nokta özel ve nadir türlerin olması. Şuna çok dikkat ettim, örnek veriyorum. Köpek balığının buradaki mesela müren balıklarının büyük ve devasa şekilde daha önceden görmeyen kişiler için çok böyle mucizevi bir şeymiş gibi. Yani insan zaten hayatında kaç kere müren balığını bu kadar yakından görebilir? Bir de bu boyut var tabii ki. Penguenler, deniz atları, zehirli ok kurbağaları, arovana türleri, dev tatlı su balıkları, nadir mercan türleri, bunların hepsi gözünüzün önünde, öyle düşünebilirsiniz. Yani kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum. Bu ikinci kez ziyaretim ve daha fazla gitmeyi de planlıyorum. Daha fazla da giderim zaten. Evet, yani sürekli gitmenin bir anlamı var mı? Seven insan için tabii kesinlikle gidilebilir. Çünkü balıkları daha yakından görmek, onları hissetmek çok çok ayrı bir şey. Örnek veriyorum, videoda gördüğünüz ıstakoz hareketleri, işte bu süzgeçleri, yani insana gerçekten böyle bir keyif veriyor diyebilirim. Çünkü çok yakından görüyorsunuz.
Hareketlerini sezebiliyorsunuz, nasıl hareket ettiğini, işte yürümesini, hepsini çok yakından görmeniz gerçekten mükemmel bir şey. O yüzden şiddetle tavsiye ediyorum hayvansever, balıksever, akvaryum sever kişilere. Küçük de teknik özelliklerden bahsedeceğim. 3 aşama, 4 aşama yerden geçip ziyaretlerinize devam ediyorsunuz. Burada kısa bir mola verilmişti. Açıkçası insanlar hani yürürken işte su molası, sigara molası verilen yer diyebilirim. Kızıldeniz dediğim gibi bu gezi rotasını belirlerken de aktarmıştım size. Akdeniz, Marmara, işte İstanbul Boğazı gibi süreçlerde de yukarıda zaten tüm seçeneklerde belirtiyor. İşte Kızıldeniz, İstanbul Boğazı, Karadeniz diye. Oraya has balıkların, oraya has canlıların hangisi olduğunu da net olarak anlayabiliyorsunuz. Zaten akvaryumun kenarlarında tüm balıklara ait yazılar söz konusu. Örnek veriyorum. İşte arovana balığı hangi kıtada, işte hangi bölgenin balığı olduğuyla alakalı kısa kısa bilgiler var. Bu teknik özelliklerden de çok kısa bahsedeceğim. Yani belirttiğim akvaryum, İstanbul Akvaryum'dan hani memnun kaldığım için bunu belirtiyorum. Özelliklerini de belirtmem gerekiyor ki çünkü daha önce gitmeyen kişilerin de bilgisi olsun ki hani problem yaşamasın. 6800 metrekare su kapasitesi olduğu bilgisine ulaşmıştım açıkçası. En büyük tank yaklaşık olarak 1500 metrekare, 2000 metrekare hacminde olduğu bilgisini araştırmıştım. Yanılmıyorsam 1500 metreküp hacmindeydi. Gelişmiş filtrasyon ve su yaşam destek sistemleri ciddi derecede hani şöyle algılanabiliyor. Tabii ben de bir hayvansever olarak, birçok hayvan beslemiş kişi olarak çok tasvip etmesem de bu durumları, ama bilgi amaçlı ve bu bilginin çok yakından görülmesi çok ayrı bir şey. Şöyle düşünülmesin lütfen. İşte buraları ziyaret etmek hayvanlara eziyetmiş, işte doğasından alınmaymış gibi kesinlikle düşünmüyorum. Niye düşünmüyorum? Çünkü insan olarak bu gibi hayvanların nasıl yaşam sürdüğünü, hangi şartlarda yaşadığını, işte doğal ortamda nasıl süreçlerde işleme tabi olduğunu görmek insan için aslında çok önemli bir nokta. Çünkü bilim demek çok farklı bir şey, bilmek çok farklı bir şey. O yüzden Hani tasvip etmesem de ama bu durumu doğru buluyorum. Çünkü sevdiğim bir şey ve merak saldığım bir şey ki çoğu kişinin merak saldığı ve bilmediği şeyler. Örnek veriyorum, yani bir köpek balığını insan yaşamı boyunca hangi alanda görebilir? Bu gibi durumlara düşündükçe açıkçası yani doğru buluyorum diyebilirim. <laughs> Öyle söyleyebilirim açıkçası. Özel iklimlendirme ve sterilizasyon sistemleri de söz konusu. Hani zarara uğrayabilecek şekilde değil de sterilize edilmiş, işte balığın veya herhangi bir canlının orada zarar görebileceği alternatifler de düşünülmüş. Mesela birçok etki şu var. Orada bazı balıklara eğitim verildiğini gördüm ve bu çok hoşuma gitti ve birçok çocuk ve yetişkin çok meraklı gözlerle bunu izlediğinde gördüm açıkçası. Yani bu bir kuzey kutbu şeklinde belirtilmiş. Yani burada penguenler, işte deniz atları, dediğim gibi zehirli ok kurbağaları ile alakalı dizilmiş bir ekosistemden oluştuğu için tüm ayrıntılara dikkat edilmiş ve görselde ve videoda buna belirtmeye çalıştım açıkçası kısım kısım. Yani popüler deneyimler olarak da dalgıçlarla köpek balığı besleme gösterileri muhteşem bir şey. Az önce belirttiğim gibi işte piranaların toplu beslenme anına şahit olabiliyorsunuz. İşte Amazon bölgesindeki ses ve ışık şovları gayet hoşuma gitti ve çok güzel. Bu çocuklar için mini akvaryum deneyimleri muhteşem bir şey. Çocuklar çok çok yakından görebiliyorlar. Gerçekten güzel ve hoş bir durum. Hani neden İstanbul Akvaryum denirse tabii birçok akvaryum var ama türünün çok fazla olduğu için bu şekilde ben belirttim. Hani illaki İstanbul Akvaryum'la belirli bir işlemim yok açıkçası. Yanlış anlaşılmasın. Gezip gördüğüm ve akvaryum meraklısı, akvaryum delisi olduğum için böyle bir bilgilendirme videosu çekip atmak istiyorum kanalıma ve sayfalarıma. Dünyadaki tematik akvaryumlar arasında eşsiz bir konuma sahip olduğu için ve bunu önemli arz etmek istiyorum. Hani beni takip eden, beni seven, işte gerek olsun konuştuğum arkadaşlarımız olsun. Bunu bu şekilde belirtmek istedim. Gayet güzel, hoş işleyişler söz konusu. Her yaştan ziyaretçiye hem eğlence hem de eğitim sunduğu için açıkçası çok gayet güzel. Doğaya, sualtı yaşamına artı işte çevre bilincine katkı sağlıyor açıkçası. Yani benim fikrim bu yönde. Böyle düşünebiliriz açıkçası.
Yani kişiye göre hani kriterler söz konusu tabii ki ama bu tematik yapı, bölümler ve konsept seçenekleri İstanbul Akvaryum'un en çarpıcı özelliklerinden biri de tematik yapı olması. Yani sadece balıkları görmek değil, sualtı ve doğayı, kültürlerini bir arada yaşamak mümkün diyebilirim. Hani ziyaretçiler de zaten bu statüyü bildikleri için bu şekilde ziyarette bulunuyor diye düşünebilirim. Çünkü her tema alanı sadece akvaryum tanklarından ibaret değil. Çünkü o bölgenin coğrafi, kültürel, tarihsel ve mimari özelliklerini de yansıtan dekoratifler de söz konusu. Yani ses, ışık sistemleriyle, interaktif grafikler, filmlerle desteklenmesi de muhteşem bir şey. Hani gezilebilecek bir dünya haline getirmişler açıkçası. Bu tematik alanlarda bazen hani gemiler batığı, kanal geçişi, denizaltı tüneli gibi, Nautilus süreçleri gibi bunları sanki gerçekmiş gibi yaşamak, cam arkasından izlemek deneyiminden çok çok farklı. Artı hani yağmur ormanı, Amazon bölümü ise su altı dünyasından çıkarak sanki bir böyle tropik kara canlılarıyla ortamını dengelemiş bir fırsat seçeneği sunmuş gibi görünmekte. Bu hani yağmur ormanları alanında kara canlılarına detay vermek de muhteşem bir şey. İşte limon köpek balığı, kırmızı karınlı piranalar, palyaço balıkları, deniz anemonları, bunların ayrı ayrı böyle sunulması gerçekten güzel. Bunu bu şekilde belirtebilirim. Yaklaşık olarak toplamda 70'e yakın tank sayısı söz konusu. Bu da işte az önce de belirtmiştim, 6800 metreküpü kaynak, yani 7000 metreküpü bulabiliyormuş bu şekilde araştırmam yönünde. Yani 1-1,5 kilometrelik bir gezi alanına sahip. Otopark kapasitesi de var. Hani bunlardan da bilgi vereyim ki şehir dışından gelecek arkadaşlar olur. Farklı bir süreç olur. Onun da bilgisini vermiş olayım. 3 tane kafe var, restoran var. İşte Panama Kanalı manzaralı, hediyelik eşya mağazası söz konusu, interaktif alanlar var, sergi alanları var. Bunları da ziyaret edebilirsiniz. Artı dediğim gibi otopark sıkıntınız yok. Aracınızla geldiğinizde direkt girebilme şansınız bulunuyor. Bu Bakırköy ilçesinde bulunuyor bu arada. Havalimanı, eski Atatürk Havalimanı'na oldukça yakın. Yani toplu taşıma ve özel araçla ulaşabiliyorsunuz. Bunu belirtmemdeki sebep de hani dediğim gibi ziyaretçilerin nasıl ulaşabilmesi.
Gerçi artık tabii ki konum üzerinden birçok rotaya direkt sahip olabiliyorsunuz ama şehir dışından beni çok takip eden arkadaşlarım var. Yurt dışından takip eden arkadaşlarım var. O yüzden bu bilgileri net öne çıkarmak istiyorum. Yani tekrar tekrar belirtmem gerekirse sadece akvaryum değil, su altı yaşamını, kara hayvanlarını, yağmur ormanını, kültürel temalar ve interaktif öğeler içerisinde yaşıyorsunuz diyebilirim. Çocuklarınızla, eşinizle, dostunuzla gelip kesinlikle görmeniz gereken bir yer. Tabii su altı dünyasına ve akvaryuma ciddi şekilde önem veriyorsanız. Hani cam arkasından bakma gibi düşünmeyin. Temalı dekorlar, ışık, ses, görsel efektler, bunların hepsi sürükleyici bir şekilde nasıl geçtiğini, zamanın nasıl geçtiğini inanın anlayamıyorsunuz. Bu şekilde belirtebilirim. En sakin saatler ve bilet fiyatları ile alakalı da dediğim gibi açıklama kısmına yazarım. Hani buradan çok fiyat belirtmek istemiyorum reklama girmemesi için. Hani akvaryum kompleksi belirtirken şu anda farklı bir sürece girmeyelim. Ama çocuğunuzla ciddi şekilde keyif alabileceğiniz bir mekan diyebilirim. Daha hani etkileşim, ekolojik farkındalık olarak da birçok artı sağlayacağını da düşünebiliyorum. Örnek veriyorum, Anadolu, herhangi bir Anadolu ilinden gelip bu şekilde bir gezi düzenlerseniz bile çocuğunuza veya bir yakınınıza, seven bir ailenize bile bir artı sağlayabileceğini düşünüyorum. Çünkü hiç hayatı boyunca görmediği balıklar ve canlılarla çok yakın olacak. Fotoğraflama serbest. Fakat tabii ki burada flash konusunda biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Telefonunuzu flash şekilde balıkları ve ekoloji sıkıntı yaratmayacak şekilde yapmanız sizin için daha doğru olacaktır. Bunun dışında belirtmem gereken farklı bir nokta yok. Zaten birçok görüntüyü tek tek çok yakından balıkları görmeniz amaçlı belirttim. Videolarını aldım. Çok yakın, nasıl, hangi balık. Tabii tek tek isim olarak belirtemiyorum ama eğer ziyaret ederseniz zaten birçok balığın, birçok canlının tek tek isimleri yazıyor. Bunlara da bakabilirsiniz. Yapı olarak hani İstanbul Akvaryumu sadece balıkları görmek yerine denizlerin tropik coğrafyalarını da sadece deniz değil tabii ki göl ve karalarında coğrafi yapısını bu şekilde öğrenmeniz sizin açınızdan da çok mantıklı. Çünkü yürüyüş rotasında işte 5D sinema salonları da söz konusu. Hani 15 kişilik salonlarla bu su altı dünyasını işte su, sis, rüzgar efektleri deneyimleriyle dokunma, görme gibi imkanlarla da deneyimleyebiliyorsunuz açıkçası.
Örneğin burada videoda penguenler, hayatında ilk defa penguen gören kişilerin o sevinçleri atlarken çığlıklarını görmeniz muhteşem bir şey. Çünkü pengueni kaç kere görebilirsiniz hayatınızda? Yani birçok ülkeye gidip tabii ki gören kişiler söz konusudur ama Anadolu'da yaşayan veya herhangi bir şehir dışına, düzeltiyorum, yurt dışına çıkmayan bir kişinin pengueni görme gibi bir durumu söz konusu değil. Burası da videoda görünen yerde Amazon ormanlarının sanki birebir yaşıyormuşçasına yapılmış bir bölüm diyebilirim. Burada Shark tünelinden ve cam tünelden geçtikten sonra bu tamamen sanki Amazon ormanlarının içindeymişsiniz havası yaratılarak bir düşünülmüş program diyebilirim. İlk başta sizi karşılayan ısı, nem, sanki o dünyayı, o habitatı yaşıyorsunuz, oradasınız gibi hissedilmiş. Burada da büyük arovanalara yer verilmiş ve ciddi güzellerdi. Bunu da belirtebilirim. Zaten birçok ziyaretçinin en çok buradan keyif aldığını da belirtmiş olabilirim size. Çünkü çocukların o heyecanları, o balıkları ve suyun sesini çok yakından görmeleri ciddi derecede mükemmel bir şey. Bildiğiniz tamamen doğal ortam diyebilirim size. Isı olsun, nem olsun, işte suyun akışı doğal yönde. Yani muhteşem, ince düşünülmüş bir detay diyebilirim. Sanki bildiğiniz doğa oluşumuyla yapılmış bir atmosfer içerisindesiniz. Bu kadar detaylı belirtebilirim size. Yani sualtı ekosistemini bildiğiniz sanki kendi oluşmuş bir platformmuş gibi. Burada hani Amazon ormanlarında bazı kara hayvanlarına da yer verilmiş. İşte anakondası, işte kurbağası, zehirli kurbağalara birçok yerde önem verilmiş ve ziyaretçilerin de bayağı ilgisini çeken bir yer. O kısımda burası boyalı zehirli oklu ok kurbağası, işte yeşil siyah ok kurbağası. Birçok hayvana yer verilmiş diyebilirim. İşte Amazon ağaç boğası, yılanlar, kurbağalar, Amazon ormanlarının olduğu bölüm kısmında da bunlara yer verilmiş. Muhteşem bir yer. <laughs> Tekrar üstüne basa basa belirtiyorum bunu. Muhteşem bir yer. Kesinlikle görmenizi tavsiye ediyorum. Birçok videoyu esinleyerek göstermek istedim. Doğayla iç içe muhteşem bir yere bir gün kesinlikle ziyaret etmenizi istiyorum. Bir gününüzü buraya vererek bu güzel atmosferi yaşamanız muhteşem bir deneyim olacak sizin için. Sualtı dünyasına önem veren ve keyif alan bir kişi olarak üstüne basa basa söylüyorum.
Videodan daha çok keyif alacaksınız gezerken. Bilginiz olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Son olarak da piranaları böyle göstermek istiyorum size. Görüşmek üzere. Videoda sormak istediğiniz yorum kısmına belirtebilirsiniz. İvedilikle cevap vermeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.